You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be better, but I don't know why.
Buz gibi yaz kahvesi arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde tüketin.
I should be so lonely
Yazın o sıcaklarında serinlemek için
when I close my eyes.
Farmasi hindiba kahvesi tüketiyoruz. iki bin yirminin yazını evlerimizde hindiba kahvesiyle geçiriyoruz.
Imagine
Koronaya karşı vücut direncimizi artırıyoruz arkadaşlar.
you gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be better.
Hindiba doğanın mucizevi bitkilerinden biri olarak tanımlanır. E, papatyagillerden olan hindiba sebze olarak da e, tüketiliyor arkadaşlar. Hindiba kahvesi yüzde altmış e, hindiba, yüzde kırkı granül kahvedir arkadaşlar.
Sometimes I tired
Hindiba kahvesinin içerisinde demir, kalsiyum, çinko, folik asit, magnezyum, potasyum, manganez bulunuyor.
my heavy thoughts.
Ben bunu nasıl tüketiyorum? Ben yemeklerden önce bir sabah bir de e, akşam yemeğinden önce kendime sıcak suyla bir kahve hazırlıyorum.
It's like start a fire when we're
Yarım saat önce içiyorum. Kahvemi içiyorum. Yarım saat sonra yemeğimi yiyorum arkadaşlar. Beni tok tutuyor ve bağırsak sistemini de çok güzel düzenliyor. E, tavsiye ederim. Kilo vermede bu şekilde yardımcı oluyor. E, iştahı kapattığı için kilo vermenize yardımcı oluyor, yani diyetlerinizde. Eğer öğleden sonra içeceksem, hani keyif kahvesi yapacaksam o zaman içerisine süt katıyorum. Süt katınca da acıkmamı geciktiriyor. Böyle olunca çok daha e, geç acıkıyorum ve yemekte de az yemek yiyorum. Bu yüzden sizlere de diyetinizde de faydalı olacak şekilde tavsiye ediyorum bunu. Normal günlük hayatınıza mutlaka sokun arkadaşlar. İçimi çok rahat, çok keyifli. Farmasi'nin hindiba kahvesi.
is all
Ben bu ürünü çok tüketiyorum. E, kahve içmeyi seven arkadaşlara da öneriyorum.
round my
Şimdi bunu e, sıcak şekilde hazırlayacağız arkadaşlar. Şöyle kapağını açıyorum.
it's so clear
Kilitli bir kapağı var. Açma şekli kilitli.
you won't believe.
Şimdi e, Farmasi hindiba kahvemden şöyle bir tatlı kaşığı alıp fincanıma boşaltıyorum.
I just wanna with you, my lady.
We'll be better.
Burada sıcak suyum var. Normal granül kahve yaptığımız gibi sıcak kaynamış su.
I don't know why
Onu üzerine boşaltıyorum.
I should be so lonely
Ben kahvemi sütlü yapacağım bugün.
when I close my eyes.
Burada da sıcak sütüm var. Sıcak sütü, normal süt bu, inek sütü.
Imagine you gave me the letter.
Üzerine boşaltıyorum.
I guess it was July.
Eğer şeker seviyorsanız şeker katabilirsiniz. Şeker sevmiyorsanız bu şekilde şekersiz tüketmenizi tavsiye ederim.
Sometimes I
Ben bu kahveyi denedim, kullandım, hala da kullanıyorum.
of my heavy thoughts.
İki senedir e, her gün kullanıyorum neredeyse. Normal kahve saatlerimde kullanıyorum.
It's like start a fire.
Yazın soğuk olarak, kışın da bu şekilde sıcak olarak kullanıyorum.
We're on the
Şimdi bir tane de size soğuk nasıl tüketiriz e, onu çekeceğim.
and I'm on my own,
Şöyle sıcak kahvemi kenara alıyorum. Şöyle kenara koyacağım ve
just wasting my nights
burada bir bardak soğuk sütüm var.
without you.
Şöyle bir bardak kullanmak istiyorum. Şimdi yine kahveyi alıyorum. Kilitli kapağını açıyorum. Buradan şöyle dolu bir tatlı kaşığı kahveyi bırakıyorum bardağıma.
It is bad.
Kapağını kapatalım. Hava girmediği için de kahveniz bozulmuyor.
You used to say
Üzerine çok az sıcak su koyacağım. Çünkü soğuk suyla kahvemiz erimez.
letter with a heart from my name.
Biraz karıştıralım.
I see it so clear
Şöyle kahvemiz eriyene kadar karıştıralım.
that you
Eğer şekerle içiyorsanız, şeker kullanıyorsanız bu aşamada şeker ekleyebilirsiniz. Ama ben tabii şeker kullanmadığım için eklemeyeceğim.
I just wanna stay
Üzerine buz atacağım şimdi.
with you, my love. You said we'll be better,
Ve soğuk su ekliyorum.
but I don't know why
Evet, üzerine de e, soğuk sütümü ekliyorum.
I should be so lonely when I close my
Ve kahvem hazır arkadaşlar. Buz gibi kahve. Afiyet olsun.
eyes. You're mine.
Sıcak yaz günlerinde muhteşem bir kahve oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Üzerinin buzlarını biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Kahvem hazır ve afiyet olsun arkadaşlar.
Sometimes I feel
Bu yazın, iki bin yirminin yazını evlerimizde hindiba kahvesiyle geçiriyoruz.
my heavy
Koronaya karşı vücut direncimizi artırıyoruz arkadaşlar.
start a fire
Afiyet olsun.
when we're on the boat, and I'm on my own now, just wasting my nights without you behind. And now it is better, like you used to say. I find these old letters. You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be better, but I don't know why I should be so lonely when I close my eyes.